İstanbul bizim beş yüz yetmiş bir yıllık davamızdır. Usta şair ve fikir insanımız merhum Necip Kız, Fazıl Kısakürek'in dediği gibi, üzülme, bu davanın sahibi haktır, hak olan davada zafer muhakkaktır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin uzun vadeli stratejik hedefi, İstanbul'un fethinin altı yüzüncü yıl dönümü olan iki bin elli üçte Türkiye'nin lider ülke ve süper güç olmasıdır. Bu ülkünün gerçekleşmesi, milli birlik ve beraberliğin tesisiyle, bunun temini ise ortak değerler ve geçmiş üzerinde bina edilen bir millet anlayışı ve müşterek bir gelecek yürüyüşü ile mümkündür. Milli yükseliş iradesiyle ortaya konulacak kararlı duruş, gelecek Türk asırlarının müjdesidir. İstanbul, Türk ve Türkiye yüzyılında hak ettiği zirveye yerleşecek, yeniden azim, aziz Türk milletinin dünyayı kavrayan ve kapsayan kudreti haline gelecektir. Fakat bu kutlu hedef zillete düşenlerle, yabancı çıkar odaklarına taklalar atanlarla değil, Türk milletine mensubiyet onuru taşıyan, fethin iradesini milli iradeyle birleştiren vatansever ve milletsever tarafından gerçekleştirilecektir. Mustafa Kemal Paşa bir Aralık bin dokuz yüz yirmi bir'de yaptığı bir konuşmada aynen şunları söylemişti. Millet yürüdüğü yolu pek büyük isabetle seçmiştir. Ve bu yolun sonunda parlayan saadet güneşini bütün vuzuhuyla görmektedir. Bu millet o güneşe ulaşacaktır ve hiçbir kuvvet ona mani olamayacaktır. Unutulmasın ki zulüm bin dört yüz elli üçte başladı diyenlerin alayı düşman kampında toplanan Bizans uşaklarıdır. Ve bizim bunlarla hesabımız er ya da geç görülecektir. İstanbul sevdamızın sancağı, kabul edilmiş dualarımızın mükafatı, zaferlerimizin kaynağı, umutlarımızın vahası, son yurdumuzun ebedi varlığıdır. Şairin dediği gibi, bulanık akan sular durulacak yeniden, gökyüzüne direkler vurulacak yeniden, saadet menziline varılacak yeniden, çağlar üstü bir nizam kurulacak yeniden.
Bilge Kağan'dan Alparslan'a, Osman Gazi'den Fatih'e, Kanuni'den Atatürk'e kadar bağını ve ülküsünü kopmadan getiren muhteşem nesillerin kılavuzluluğu, büyük Türk milletini geçmişte olduğu gibi gelecekte de layık olduğu mevkiye mutlaka yükseltecektir. Kaldı ki başarmanın dışında bir seçeneğimiz yoktur. Anadolu'nun fethinden başlayarak İstanbul'un fethine ulaşan, bayraklaşan vatan sevgisini burçlara diken Ulubatlı Hasanları, Akşemseddinleri, Fatihleri yetiştiren büyük Türk milletiyle iftihar ediyorum. Tarihin beşiğini sallayan beş yüz yetmiş bir yıldır da Türk milletinin namus timsali olan İstanbul'umuzla övünüyor, bu kentimizde yaşayan vatandaşlarımızı hürmetle selamlıyorum. İstanbul'u bir Türk toprağı haline getirerek tarihe mührünü vurmuş olan büyük hünkârımız Fatih Sultan Mehmet Han'a, fetihte yer alan aziz ecdadımıza ve bütün şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmetler diliyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun diyorum.